दिल से दिल तक, दिल से दिल।
Bekliyorum. Biri bana hemen burada neler olduğunu anlatsın. Çabucak.
Biraz bekle, anlayacaksın.
Galiba Teni yine bir şey yapmış.
Daha kötü durumlarda kaldığım da olmuştu. En fazla ne olabilir ki?
Doğum tarihin nedir Teni?
Doğum tarihim mi?
Senin doğum tarihin.
Bilmem ki, bizimkiler hep bana Diwali bayramı zamanı derlerdi. Tam tarihi bilmiyorum ki ben.
Ne lafı geveliyorsun? Ne zaman doğduğunu bilmiyor musun?
Aa, şey, on bir Kasım.
Evet, biz Bengal takvimi kullanıyorduk da o yüzden bu takvimde ne zaman denk geldiğini bilmiyorum.
Doğum yılın neydi?
Hangi yılda doğdun sen?
Onu da bilmiyorum ben.
Ee, şey, o bin dokuz yüz doksan üçte doğdu. yirmi dört yaşında.
Peki. Evet, bakıyorum. Şimdi anladım. otuz altı açıdan damat beyle uyuşuyorlar.
Diyorum ki eğer horoskopta o kadar çok uyuşma varsa bence hemen evlilik tarihini belirlemeliyiz.
Evet. yirmi gün sonrası oldukça ideal olacaktır. Ama o günü kaçırırlarsa eğer, önümüzdeki beş yıl başka şansları yok.
<laughs> O zaman çok da iyi denk gelmedi mi sizce de? Biz de beş yıl sonra filan evlenebiliriz.
Ah seni deli kız. Beş yıl sonra çocuğunun büyük anne ve büyük babasının kollarında oynaması gerekiyor.
Aa, tamam o zaman. Teni ve Aman bugünden yirmi gün sonra evlenecek. Shorvori, gelinim, gel yanıma otur.
E, buyurun.
Bana Teni'nin bu ilişkiye hazır olmadığını söylemiştin. Ve ben de onu evlendirme fikrini aklımdan silmiştim. Ama şimdi Aman'la Teni bu evliliğe hazırlar. Ben bu evliliği olabildiğince çabuk gerçekleştirmeleri düşüncesindeyim. Biliyorum çok bir vakit yok ama hep birlikte destek olursak her şeyi hallederiz. Sen ne diyorsun bu konuda? Ne yapalım? Senin fikrin ne?
Ama büyük babacığım, evlilik bu kızın karar verebileceği kadar basit bir konu değil. Aklımı toplayıp evliliği iyice anlamam gerekiyor. En az yedi sekiz ay kendimi bu konuya hazırlamam lazım. İyice düşünüp taşınmalıyım, değil mi? Teni olarak evlilikle ilgili enine boyuna düşünmem gerek.
Bay Pandit'in ne dediğini duymadın mı sen? Eğer şimdi evlenmezlerse en az beş yıl daha evlenmeyecekler. Hem yedi ay sonra Shorvori tam dokuz aylık hamile olacak. Hiçbir şeye yardım da edemez, eğlenceye de katılamaz, değil mi?
Büyük babaya yedi ay sonra evleneceğimizi söylersen seni kırmaz. Lütfen hadi.
Teni, ben hiçbir şey söyleyemem. Eğer bugün mutluysam bunu ona borçluyum. Üzgünüm.
Bir kere de işe yarasan.
Bir dakika, bir dakika. Hemen hazırlıklara başlamalıyız. Hem Aman'ın hem de Teni'nin tarafı olarak hazırlanacağız bu sefer.
Evet, evet, çok sıra dışı bir durum.
E, çabuk çabuk hadi kalkın.
Gördün mü bak ne oldu şimdi? Bunların hepsi senin yüzünden oldu Teni. Aramızdaki bağ bir sorunla başlamıştı. Ve sen bu bağı eşsiz ve özel olarak tanımlamıştın değil mi? Ama şimdi baksana. Tüm o eşsiz ve özel şeyleri, bütün bunları unutabilirsin öyle değil mi Teni? Sonuçta verdiğin tüm o sözleri şu anda...
Ağzımdan sana verdiğim sözü bozduğumu hiç duydun mu? Sana çocuğu teslim edip yoluma bakacağım.
Tamam. yirmi gün içinde çocuğu nasıl doğuracaksın?
Elimde yirmi gün var ve ben düşüneceğim ne yapabilirim diye.
Öyle mi? Ne yolu bulacaksın? Sen Aman'a gerçeği söylemeden onunla evleneceğini söyledin. Onlarca sene boyunca tutman gereken sözler verdin ve bunların hepsi bir yalan. Ve sen Aman'a gerçeği söylesen bile onun bunu tüm aileye söylemeyeceğinin garantisini nasıl verebilirsin? Bana bunu söyler misin? Çok karışık bir durumun içerisindesin. Bu durumu çözmek öyle düşündüğün kadar kolay olmayacaktır. İlerleyen zamanda söylemiş olduğun yalan er ya da geç ortaya çıkacak Teni.
Büyük babanın beni hemen yirmi gün içinde evlendirmek isteyeceğini bilemezdim ki ve Aman'a yalan söylemeyeceğim, ona her şeyi anlatacağım. Tüm gerçekleri öğrenince de benimle evlenmek isteyecektir çünkü beni gerçekten seviyor o. Endişe etmene gerek yok.
Hayır Teni, Aman'ın huyu nasıldır bilmiyorsun. Eğer tahminlerinde ufacık bile olsa bir hata varsa her şey mahvolur. Her şeyi kaybederiz. Sen de biz de.
Teni, eğer Aman'ı gerçekten seviyorsan gidip ona her şeyi anlat. Sonuçlarını göze almayı unutma ama. Ayrıca bu senin için eğer bir sevgi değil de işse, temeller yanlış olduğu için Tanrı işini rast götürmez.
Onu sevmediğimi size kim söyledi? Eğer onu sevmeseydim evlilik teklifini kabul etmezdim, tamam mı? Ve Parth, haddini bil. Bazen çok konuşuyorsun. Hislerimi yorumlama hakkını sana kim verdi?
Sana Shorvori'yi sevdiğimi söylediğimde bu doğrudur. Sevgi çok büyük bir histir.
Birini sevdiğin zaman tüm dünyaya bunu anlatmak istersin. İşte o zaman sevgin gözlerinden okunabilir. Her şeyini kaybetmeyi göze alabiliyorsan bunun adı o zaman aşktır. Birini sevdiğinde yüzünden senin önceliğin, sevgin, dürüstlüğün her şey belli olur, anlıyor musun? Ama sende ise sadece hırs var. Tabii bir de para.
Endişeliyim çünkü bana kötü hissettiriyorsun. Aman'ı seviyorum ve sana bunu ispat edeceğim Parth, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam o zaman Aman'a git ve doğruyu söyle. Ya bunu kabul edecek ya da bunu herkese söyleyip hayatımızı mahvedecek. Aşkın o kadar gerçekse o zaman ben bu riski almaya hazırım Teni. Ya sen?
Hazırım. Alabileceğim bir risk de yok. Çünkü her şeyi öğrenince benimle yine evlenmek isteyecektir.
Parth, sen ne yapıyorsun?
Hadi bakalım. İşte telefon, hadi. Aman'ı ara ve her şeyi anlat. Ne oldu? Yapamaz mısın? Onu gerçekten seviyordun, öyle değil mi? O zaman ne bekliyorsun? Konuş hadi.
Merhaba Aman. Ben Teni. Saat beş gibi sevgi bahçesinde bekle lütfen. Sana ciddi bir şeyler söylemeliyim. İkimiz hakkında önemli şeyler söyleyeceğim. Niye bana öyle bakıyorsunuz? Ona gerçekleri söylerken sadece gözlerine bakmak istiyorum, bu kadar.
Parth, ne yaptın sen böyle? Ya Aman buna hazır değilse?
Bizim bu riski her halükarda almamız gerekliydi Shorvori. Böylesi daha iyi. yirmi gün içerisinde bir evlilik olacak. Bunu durduramayız.
Parth?
Halacığım?
E, Benim kulaklarımda bir sorun mu var? E, yoksa Teni ve Aman evleniyor mu?
Çok uzun bir hikaye halacığım. Önce sen söyle. Esas sen nasılsın? İyi misin?
Ah, ben iyiyim. Barat ve Cayu'ya çok iyi bakmışsın. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bugün avukatımla konuştum. Ve davadaki konumumuzun iyi olduğunu, Barat'ın kaybettiklerini geri alabileceğimizi söyledi. Neyse, benden daha sonra da bahsetmeye devam edebiliriz. Sen Teni'nin meseleyi anlat asıl. Aman Teni'yi tanıyor mu Parth?
Hayır ama saat beş gibi tanımış olacak.
Aa Tanrım, bugün, bugün benim için çok önemli bir gün. Senin yardımına ihtiyacım var.
Affedersin. Bugünün bayram ya da festival olmadığını biliyorum ama sana hemen sarılmak istiyorum. yirmi gün daha bekleyecek gücüm kalmadı. Seni düşünmeden edemiyorum.
Aman, seninle önemli bir konu hakkında konuşmam gerek.
Aa, sen bana hep sürprizler yapıyorsun ama bugün çok özel bir gün. Çünkü bugün beni bu bahçeye çağırdın.
Şaka yapmıyorum. Gerçekten seninle konuşmalıyım Aman.
Baksana, bugün o kadar güzel görünüyordun ki sana bunu vermeyi unuttum. Bu senin için.
Lütfen sadece beni dinle.
Ne oldu? Aramızda biri mi var?
Evet. Ailemiz sürekli aramıza giriyor. Shorvori benim kardeşim değil ama. Ben onların gönüllü annesiyim. Onların bebeğini karnımda taşıyorum. Biz yakında evleneceğiz ama. Sana bunları söylemek zorundaydım. Ama beni bütün bunlara rağmen hala seviyorsun değil mi? Seninle evlenmeden önce sana tüm gerçekleri anlatmak istedim. Yoksa doğru olmazdı.
Seni yalancı. Bana nasıl yalan söylersin sen? Bunu bana nasıl yaparsın? Söylesene bana, benim duygularımla nasıl oynayabilirsin ha? Seni nasıl tanıyamadım bunca zamandır? Bu kadar önemli bir şeyi bana söylememişsin. Hem ayrıca sadece benim değil, seni sevip sayan herkesin güvenine ihanet etmişsin. Şimdi de kalkmış benimle evlenmek istiyorsun ha? Seni yalancı. Sence artık böyle bir şey olabilir mi? Artık benim için önemli biri değilsin sen. Senden nefret ediyorum. Benim için bir anlamın yok senin. Bundan sonra sana hiç güvenmeyeceğim. Sen bunu hak etmiyorsun. Bu bağ burada bitmiş demektir artık. Parth ve Shorvori gerçekten haklıymış. Seninle yollarım hiç kesişmemeliymiş. Bu olayı herkese anlatacağım. Ve yalanını herkesin önünde büyük babama da söyleyeceğim. Herkes senin gerçek yüzünü görecek.
Ah, aman, aman beni bir kez olsun dinle. Aman lütfen beni dinle. <laughs> Alo?
Alo güzelim. Yakında orada olacağım. Sen ne yaptın? Vardın mı? İyi misin orada?
Ee, hayır, ee, ben yola çıkamadım. Shorvori elime bir iş tutuşturdu. Gelemeyeceğim, üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm.
Ah, o zaman ne yapacağız peki şimdi?
Ee, ben, ben benimle evde görüş.
Beni çok yoruyorsun. Daha sonra konuşuruz. Kapat hadi. Görüşürüz.
Hayır, Aman'a gerçekleri söyleyemem. Benden nefret edebilir o zaman. Ben bunu kaldıramam. Ama Parth ve Shorvori'nin hayatı mahvolabilir. Onlara bunu yapamam. Onları yarı yolda bırakamam.
Sen
Sakin ol biraz. Seni Aman'a söylemen için zorlamaya gelmedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.